Evet, gördüğünüz gibi böyle balon gibi şişen bazlamalarımız oluyor. Sevgili takipçilerim, bu tarifi mutlaka deneyin. Bakın, hazırlamış olduğumuz hamuru granit tavada pişirirken bu şekilde şişiyor. Çok güzel, puf puf, yumuşacık. Bakın, harika. Evet. Bu tarifi birebir e, ölçülerle yaparsanız aynı bunun gibi e, şişen, puf puf olan ve olduktan sonra da yumuşacık, hemen tereyağla yağlayıp yiyebileceğiniz o kadar güzel, o kadar yumuşak. Bakın ne kadar yumuşak. Bakın şöyle yumuşacık, açıldığı zaman yine dağılan, tereyağıyla sürüp yiyebileceğiniz bu şekilde tereyağını da yağlarsak muhteşem bir tat. Sabah kahvaltılarında, özellikle pazar kahvaltılarında, hafta sonu kahvaltılarında muhteşem bir bazlama tarifi. Kesinlikle siz de deneyin. Evet. Gördüğünüz gibi ince açıyoruz. İnce ince bu hamuru granit tavamıza koyup pişiriyoruz. Piştikten sonra da muhteşem bir görüntü. Denemek isteyenlere afiyet olsun.